Sabahleyin Arda ile birlikte çöp adam oyunu oynuyorduk. Ve bir anda bilgisayara bir şeyler olmaya başladı. Lan oğlum, bu bilgisayara ne oluyor böyle?
Bilmiyorum birader, ben de bilmiyorum.
Ve sonra bilgisayar patladı. Oğlum ne oldu lan? Bilgisayar patladı.
Birader bilgisayarımız patladı. Oğlum neler oluyor?
Merhaba, ben geldim. Ben çöp adam. <laughs>
Çöp adam bilgisayarımızdan çıkıp dünyamıza gelmişti.
Aa, hemen Gürol vardı aramalıyım. Şöyle arayalım bakalım Gürol vardı. 5 7 10 8 3 2 5. Tamamdır.
Aa, telefonum çalıyor.
Açsana birader bakalım kimmiş?
Dur bakalım, açalım bakalım şöyle. Alo, kimsiniz?
Merhaba, ben çöp adam. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz?
Bir dakika. Ne? Kimsiniz?
Ben çöp adam, çöp adam. Demin bilgisayarınızdan çıktım. Kusura bakmayın, bilgisayarınızı patlattım.
Ne? Çöp adam mı?
Ne birader, çöp adam mı?
Evet, ben çöp adam ve şimdi sizi öldürmeye geliyorum. Bekleyin beni. <laughs> Görüşürüz.
Lan dur dur dur, kapatma. Ah, kapattı. Kardeşim.
Oğlum ne oluyor lan? <laughs> Ben kaçıyorum.
Arda dur, nereye gidiyorsun kardeşim?
Birader ben kaçtım.
Lan Arda neredesin? Ve biz de çöp adamla savaşmak için en güvenli evlerimizi yapacağız. Arda neredesin? Arda neredesin? Ah, sonunda seni buldum birader.
Yo, beni görmedin ki.
Arda buradasın, hadi kardeşim.
Yo, şu an burada değilim. Arda şu an üstüne konuşamaz, meşgul.
Kardeşim hadi kalk bak, çöp adam şu anda peşimizde. Savaşmamız lazım onunla.
Birader ben çöp adamdan çok korkarım oğlum. O Cin Ali değil mi?
Kardeşim evet, Cino ile çöp adam aynı şey ama hadi gel şimdi evlerimizi yapıp çöp adamla savaşmamız lazım birader, niye kaçıyorsun?
Oğlum ben çöp adamdan çok korkarım. Çocukluğumdan beri korkarım kardeşim.
Oğlum çöp adamdan niye korkuyorsun? Al üstüne çöp adam kardeşim, tamam mı? Böyle ip incecik bir şey, çizgi bir şey yani. O bize zarar veremez. Biz ondan daha da güçlüyüz.
Tamam birader, iyi tamam o zaman. Hadi evlerimizi mi yapacağız şimdi?
Evet kardeşim, geç bakalım oraya. Ben de buradayım. Evlerimizi yapacağız. Merak etme kardeşim. Her zaman gibi biz kazanacağız.
Evet birader, her zaman gibi biz kazanacağız. Biz Çalışkan ailesiyiz.
Kardeşim ben evimi sudan yapacağım. Çünkü çöp adam kardeşim çubuk gibi olduğu için ve çizim olduğu için suya yaklaşamayacak. Yani suya değdiği anda kardeşim eriyip gidecek.
Vay canına. Ben de kardeşim evimi obsidyen bloğuna yapacağım. Obsidyen bloğunu kırmak çok zor. Zaten çöp adam da zayıf olduğu için evime zarar veremeyecek.
Evet kardeşim ve tabii ki de yine sonuç belli olacak. Biz kazanacağız. Hadi gel bakalım kardeşim.
Evet kardeşim, biz kazanacağız. Hadi evimizi yapalım hızlı bir şekilde birader.
Aynen öyle kardeşim. Hızlı bir şekilde evimizi yapalım, tamam mı? Çok hızlı hem de. Çok hızlı. Hadi bakalım şöyle. Hop hop.
Yapıyorum kardeşim ben evimi.
Tamamdır birader. Kardeşim çöp adam nasıl bizim bilgisayarımızdan çıktı ya?
Vallahi ben de anlamadım kardeşim. En son çöp adam oyunu oynuyorduk değil mi biz?
Evet birader, en son oyunu oynarken nasıl oldu da bilgisayarımızdan çıktı?
Aa kardeşim hatırlıyor musun?
Neyi birader?
Kardeşim bizim bilgisayarımız patladı. Elektrikler falan çıktı, hatırladın değil mi?
Aa evet, bilgisayarımız patladı ve elektrikler falan çıktı kardeşim. Herhalde kısa devre yaparak dünyamıza geldi çöp adam. Vay canına be.
Ya demek ki öyle geldi kardeşim dünyamıza. Vay sen şuna bak. <laughs> Nasıl geldiğini bulduk. Ama kardeşim onu tekrardan dünyasına yollayacağız.
Peki birader, onu dünyasına nasıl yollayacağız?
Kardeşim nasıl mı yollayacağız? Onu öldürerek kardeşim. Eğer onu öldürürsek bu dünyada yok olacak ve kendi dünyasına tekrardan doğacak. Ve kardeşim kendi dünyasına tekrardan onu hapsedeceğiz. Ve bu sayede kardeşim bu savaşı Çalışkan ailesi kazanacak.
Anladım kardeşim. Efsane bir fikrim varmış. Vallahi fikrine hayran kaldım kardeşim.
Ya sen ne zannettin oğlum? Şöyle hadi bakalım, ben yapıyorum kardeşim bu sporu.
Vallahi birader sen bu sporu yapıyorsun ya. <laughs>
Vallahi yapıyorum kardeşim. Şöyle tamamdır. Sudan evimizi yaptık. Bir de kardeşim tabii ki de vazgeçilmezimiz olan kırılmaz cam. Evet. Şimdi hemen şöyle kırılmaz camımızı da ekliyorum. Lan o ses neydi?
Birader bak, efsane kapı ekledim, gördün mü?
Oha! Bu ne lan böyle? Bir dakika. Ah, lan açılmıyor bu kapı.
Açılmaz oğlum. Çünkü çok zor. Şöyle hop, gördün mü? Ben açabilirim sadece. Çünkü kapının şifresi var.
Ne? Kapının resim var.
Evet, o yüzden buradan uzaklaş.
İyi tamam be. Allah Allah, adamın yaptığı kapıya bak, iyiymiş bayağı be. Neyse biz de yapacağız. Lan ne yapıyorsun?
Birader bak ne yapıyorum? <laughs> Merhaba.
Ya Arda çıksana şuradan.
Yo çıkmıyorum. Burası bundan sonra benim evim, tamam mı?
Lan Arda sen dayak mı istiyorsun kardeşim? Yoksa ne istiyorsun sen benden?
Tamam. Ben gittim, hadi görüşürüz.
Allah Allah ya, illa ki dayak atmam gerekiyor ya, illa ki. Neyse yaramaz çocuk, vallahi çok yaramazsın kardeşim sen. Yaramaz Arda, yaramaz.
Lan bak bir daha bana yaramaz lan deme. Vallahi seni döverim lan. Duydun mu lan beni, döverim lan seni.
Lan ne yapıyorsun? Lan evimi kırdı. Ulan var ya Arda, şimdi ağzından kötü bir söz çıkacak kardeşim. Kötü bir söz çıkacak. Ama tam kötü bir söz çıkacak. Sonra pişman olacaksın ha.
Neymiş o kötü söz? Hadi ne oldu? Küfür mü edeceksin?
Ben senin gibi terbiyesiz değilim Arda, tamam mı? Senin gibi terbiyesiz değilim kardeşim ben.
Aha, ben sanki küfür ediyorum kardeşim. Ben sanki 7/24 küfür ediyorum da.
Evet kardeşim, sen kötü bir insansın.
Yo öyle birisi değilim ki ben bir kere. Yo değilim.
Şaka yaptım be, değilsin kardeşim, merak etme.
Konuşmuyorum seninle.
Arda şu an seni göremiyorum.
Yo görmüyorsun.
Arda seni şu anda kardeşim bu bloğun içinden görüyorum.
Nasıl yani?
Aa, doğru lan. Oğlum bu su bloğu değil mi?
<laughs> Arda senin kafan kuş kafalı kardeşim. Sen kuş zekalısın yemin ediyorum ya. <laughs> Neyse şöyle şuralara da koyduk bakalım. Şöyle şuralara da koyduk. Oğlum çıksana benim evimden.
Ya kardeşim dur. Birazcık su içiyorum ya.
Lan ne yapıyorsun?
Kardeşim oğlum senin evin sudan ya, çok susadım kardeşim, ne yapayım? O yüzden ben de şu duvarlardan su içiyorum.
Lan evimden çık lan. Evimden çık dedim sana. Hemen evimden çık. Pislik adam seni. Çık evimden. Yürü. Allah Allah, manyak mı nedir ya? Gelmiş evimin duvarlarından su içiyor. <laughs> Vallahi kafayı yemiş bu çocuk. Yemin ediyorum kafayı yemiş. Şimdi evimin etrafına su tuzağı ekliyorum. Evet. Evimin etrafına şöyle su tuzağımızı ekleyelim bakalım. Bu su tuzağı sayesinde evimize imkansız yaklaşması çöp adamın. Şöyle ekleyelim bakalım. Hop.
İç bakalım iç. Oh, yarısını sana. Şimşek McQueen.
Lan Arda, lan ne yapıyorsun?
Oğlum ne oldu? Atıma su içiriyorum. Birader.
Lan ne yapıyorsun oğlum? Sen bu atı nereden buldun?
Birader sana ne? Allah Allah. Hadi iç bakalım. Oh oğluşum benim, yarasın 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 bakalım. Oh oh iç bakalım oğlum. Yarasın sana. Senin adın Şimşek McQueen, tamam mı? Yolların, pislerin kralı.
Arda kardeşim bak, sinir şu anda benim kafama bindi. Buradan derhal git. Yoksa senin kafanı kıracağım, tamam mı?
Aa, yürü Şimşek McQueen, kaçıyoruz. Bu herif vallahi kafayı yemiş, manyak bu manyak.
Gel buraya Arda. Senin kafanı kıracağım kardeşim. Benim evimden gelmiş su içiyor ya. Gelmiş benim evimden atını su içiriyor. Lan var ya, gel buraya, senin kafanı kıracağım. Kafanı kıracağım Arda.
Aa, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Bak benim altımda Şimşek McQueen var. Kaçao.
Lan gel buraya Arda, gel buraya. Lan var ya, senin kafanı kıracağım. Yemin ediyorum kafanı kıracağım. Oh, oh, oh. Vallahi kalp krizinden şimdi şuraya var ya kütlede gideceğim ya. Vallahi yemin ediyorum bayılacağım şimdi şuraya şu çocuk yüzünden. Lan ben bu Arda'dan ne çektim? Bak yine gitti, yine gitti. Hala evinden su içiriyor. Hala evinden su içiriyor. Allah'ım bu çocuk niye akıllanmıyor ya? Bu çocuk niye böyle? Bu çocukta niye zeka yok? Niye ya? Herhalde gökten yani buna beyin yerken bu büyük ihtimalle tuvalette kakasını yapıyordur büyük ihtimalle. Zaten öyle bir şeydir çünkü bunun kafasında kafa yok yani. Arda bak kardeşim, sen anlaman yok mu?
Ya Allah, kaçtım ben, kaçtım, yakalayamaz. Sıkıyorsa yakala, sıkıyorsa yakala.
Arda bir daha kardeşim seni şu evimin etrafında göreyim. O senin kafanı kıracağım, tamam mı? Neredesin lan? Neredesin? Ha gitmiş. Neyse. Allah'ım ya. Aa yine geldi.
Kaçtım, görüşürüz.
Arda sen bana dalga mı geçiyorsun birader?
<laughs> Kardeşim bak bak, sana çok güzel bir hareket yapacağım şimdi, tamam mı? Bak iyi izle. Yaşar geliyor, Yaşar geliyor. Woohoo! Woohoo!
Arda yemin ediyorum kardeşim ben sende akıl olduğunu düşünmüyorum.
Niye birader? Bak gördün mü? Bu atı çaldım biliyor musun?
Nasıl yani ya? Nereden çaldın oğlum?
Birader çaldım işte ben bu atı. Sen orasını boş ver. Şimdi ben bunu satacağım, iyi para kazanacağım. Bak gördün mü?
Oo, bunu da Şimşek McQueen kardeşim, gördün mü? Dağ bayır her yere tırmanıyor. Hatta bunu da offroad bile yapabiliyorsun.
Merhaba çocuklar. Sonunda sizi bulmayı başardım.
Aa, lan bu ses çöp adam. Çöp adam.
Merhaba. Ne yapıyorsunuz bakalım misiniz?
Birader, çöp adam geldi.
Evet, çöp adam geldi. Vallahi çöp adam geldi.
Çocuklar, beni buraya siz getirdiniz. İlk öncelikle size çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız ben ne yapardım? Gelin bakalım buraya.
Dur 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 çöp adam, dur orada dur lütfen. Bize yaklaşma.
<laughs> Benden korkuyor musunuz? Benden korkuyorsunuz sanırım. Bu evler de ne böyle?
Bu evler seninle savaşacağız, tamam mı? Seni öldüreceğiz.
Nasıl yani? Beni mi öldüreceksiniz? <laughs> Ben çöp adamım. Ben ölmem. Ama şimdi sizi bir yere götüreceğim.
Nereye götüreceksin?
Hazır mısınız bakalım? 3, 2, 1, okus pokus.
Aa, lan burası neresi? Kardeşim?
Birader, burası neresi oğlum böyle? Kardeşim burası çöp adamın dünyası. Çöp adamın dünyasına geldik.
Ne? Aa, bir dakika. Çöp adam bizi kendi dünyasına ışınladı, lanet olsun. Lan her taraf çizilmiş. Çizgi karakter her taraf. Vay canına. Aa, güneşe bak. Lan bu nasıl güneş böyle?
Oğlum güneşe bak, güneş bile çizilmiş.
Evet kardeşim, her taraf çizilmiş. Lan köylülere bak. <laughs> Hey köylü merhaba.
Hey dostum, bir dakika. Sen bizim buradan değilsin. Git buradan seni pislik.
Aa, şuna bak lan, bizi dışlıyor. Allah Allah. Biz çizgideysek ne olmuş hem? Allah Allah. Hem de biz de Minecraft dünyasındayız. Ama neyse, Allah Allah ya. Ama her tarafa baksana kardeşim. Her taraf çizgi karakter. Baksana. Paint'ten çizilmiş gibi.
Evet birader, çok iyi ya, çok iyi kardeşim. Oha, goleme bak.
Evet. Hey merhaba golem kardeş.
Derhal buradan gidin yoksa sizi döverim ona göre.
Tamam tamam. Allah Allah ya. Neden bizi kimse sevmiyor? Allah Allah. Birader neredesin? Bizi neden kimse sevmiyor? Arda? Neredesin kardeşim? Ah, bir de şimdi Arda'yı kaybettik, iyi mi? Ama neyse, ben giderim tek başıma dolaşırım. Şuralara baksanıza ya. Ne güzelmiş. Aa, merhaba minik köylü. Bebek köylü merhaba.
Git buradan, kapımı kapattım, git buradan seni pislik.
Of ya, niye kimse bizi sevmiyor? Herkes bizi dışlıyor. Neymiş? Biz çizgi karakter değilmişiz. Allah Allah. İlla çizgi karakter olmamıza mı gerek var? Biz insanız be insanız. Allah Allah. İnsan insan dışlar mı? Ama neyse. Ama her taraf çizgi karakter. Çok tatlı. Şu güllere bakın. Güller de çok tatlı. Ağaçlar da çok güzel. Çimenler, toprak. Hele şu güneş çok tatlı. Güneşin güneş gözlüğü var. <laughs> Evet canım alem.
Bugünkü maceramızda sona geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, çöp adam bizi kendi dünyasına ışınladı. Ama arkadaşlar buradan kurtulmayı başaracağız ve tekrardan kendi evimize döneceğiz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi solda ve sağda iki tane video çıktı. Hadi bakalım arkadaşlar, solda ve sağda çıkan videoları tıklayın.
Evet canlarım benim, tıklayın. Sola ve sağ çıkanları tıklayın.
Solda ve sağda çıkan videoları tıklayanların inşallah en çok istediği şeyler gerçek olur ve bütün ve dilekleri ve duaları inşallah kabul olur. Amin. Görüşürüz. Kendinize bakın. Öpüyorum size. Bye bye.